Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün benim gibi farklı tarifler denemeyi seven arkadaşlar için yepyeni bir fikirle geldim. Gördüğünüz gibi harika bir pasta tarifiyle geldim arkadaşlar. Hem az malzemeli hem çok pratik, yapım aşaması çok kolay. Hem de görüntüsü kadar lezzetli bir pasta tarifiyle geldim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle karamelimizi hazırlayacağız. Uygun bir tavamızın içerisine bir su bardağı şekerimizi aldık. Tavamızın altı kısık, kısık ateşte yavaş yavaş şekerimizin erimesini bekleyeceğiz. Hiç karıştırmayacağız bu esnada. Karıştırırsak şekerimizi pütür pütür olur, eritmesi çok daha zor olur. Bizi zorlar. Bu şekilde kendi halinde erimesini bekleyeceğiz. Tavamızı birkaç sefer sallayalım. Bu esnada hemen karıştıralım arkadaşlar. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı veya margarinimizi ilave edelim. Eriyene kadar karıştıralım. Hemen üzerine bir paket sıvı krema ilave ediyoruz. Kremamızı da ilave ettik. Karıştırıyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş kaynayacak. Eğer kremanız evde yoksa veya kullanmak istemezseniz 2 yemek kaşığı dolusu tereyağı ilave edin başta. Daha sonra yarım su bardağı suyun içerisine bir tatlı kaşığı nişasta ilave edip kıvamını da o şekilde bağlayabilirsiniz. O şekilde de hazırlayabilirsiniz karamelinizi. Krema eklerseniz çok daha lezzetli olacaktır. Bu şekilde 5 dakika kadar yaklaşık kaynatalım karamelimizi. Kıvamını göstereceğim arkadaşlar. Kıvamı şu şekilde olması gerekiyor. Soğuduğu zaman baya baya katılaşıyor zaten. Bu şekilde olması yeterli. Kapattım altını. Soğuyor kenarda. Şimdi biz krem şantimizi hazırlıyoruz. Bir su bardağı soğuk sütün içerisine bir poşet krem şantimizi aldık. Köpürtüyoruz. Şöyle katı bir kıvamda olması gerekiyor. Bakın şu şekilde kaliteli bir krem şanti kullanırsanız bir paket yeterli olacaktır. Karamelimiz soğudu, katılaştı. Bakın kıvamı şu şekilde. Karamelimizi uygun bir kabın içerisine döküyoruz. Biraz ayırdım üzerini süslemek için. Çırpmış olduğumuz krem şantimizi karamelimize yavaş yavaş yediriyoruz. Şu şekilde bakın. Krem şantimi geriye kalan hepsini de ilave ettim. Şu şekilde karıştırıyorum. Bakın çok güzel bir rengi oldu. 2 paket Petibör bisküvim var. Bisküvilerimi de gelişi güzel içerisine kıracağım. Şu şekilde çok ufak olmayacak şekilde kırıyorum gelişi güzel.
Karıştırıyorum arkadaşlar. Güzelce karıştıralım. Birkaç tane kalmıştı. Onları da ilave ediyorum. Toplamda 2 paket bisküvi kullandım. İçerisine 8-10 adet de çileğim vardı. Doğradım küçük küçük. Onları da ilave ettim. Muz da ilave edebilirsiniz. Kivi, farklı meyveleri de ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz fındık, fıstık, ceviz ilave edebilirsiniz. Karıştırdım güzelce. Şimdi böyle bir kalıbım vardı. Kalıbımın içerisine buzdolabı poşeti seriyorum. Streç film de olabilir. Herhangi bir kalıpta yapabilirsiniz arkadaşlar. Evinizde hangi kalıp varsa. Bu şekilde yayıyoruz içerisine. Bütün harcımızı döktük. Şöyle üzerini düzeltiyoruz. Poşetimizi de kapatacağız. Buzdolabımıza göndereceğiz. Dilerseniz buzluğa atıp soğuk soğuk servis edebilirsiniz bu tatlıyı. Dilerseniz buzdolabınızın alt kısmında en az 4-5 saat bir gece dinlendirirseniz de çok iyi olur. Dinlendirip o şekilde servis edebilirsiniz pasta gibi. Her iki şekilde de çok güzel oluyor. Bakın şu şekilde artan karamelim vardı. Bunu biraz ısıttım, akışkan hale getirdim. Pastamın üzerine süslemekte kullanacağım. Şöyle döküyorum. Üzerine şu şekilde kenarlardan aksın. Böyle bir süsleme yaptım. Siz istediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben ayırmıştım karamelimden biraz. Onunla süsledim bu şekilde. Çilek dilimleriyle süslüyorum üzerine. Çilek dilimleri, nane yaprakları yerleştirdim. Gerçekten çok şık bir görüntü oldu. Gün masalarınızda gerçekten çok ilgi çekecek, çok dikkat çekecek farklı bir tarif arkadaşlar. Tamamen kendim tasarladım. Çok lezzetli, çok güzel oldu. Çok beğenildi. O karamel tadını doya doya alıyorsunuz damağınızda. İçerisindeki çilekleri de fresh bir lezzet veriyor. İstediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz dediğim gibi içerisine. Bu şekilde servis ediyorum. Bakın çok güzel. Görüntüsü de çok güzel. Lezzeti de inanın bir o kadar güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şöyle servis ettim arkadaşlar. Bakın yumuşacık. Umarım denersiniz. Deneyecek olan arkadaşlar şimdiden kolay gelsin. Eğer videomu beğendiyseniz küçük de olsa bir beğeni, bir yorum yaparsanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.